W W E iki K dersine hoş geldiniz. Bu sene ilk defa, e, yapıyoruz yeni bir ders. Çok şey konuşacağız. Bir derste olmayacak, hatta iki üç ders birden yapacağız. Çünkü W W E iki K o kadar fazla bilgi yayınladı ki bunların hepsini ben size teker teker anlatacağım. E, yardımcı öğrenci, şey öğrencim değil öğretmenim ama bu, bu derslik öğrencim de olacak kendisi D N A.
Ders öğrenci olacağım, evet.
Aynen. E, yavaş yavaş bilgilere girelim. Yani ben her şeyi kolaçan ettim, her şeyi araştırdım. D N A de böyle ilk defa duyacak birçok şey yani.
Hiçbir şey yok. Aynen.
Az önce trailer'ı izledik işte. Bu videoda daha çok o trailer'a odaklanacağız. Onun dışında da bir iki şeye, fiyatına bakacağız oyunun. Ne zaman çıkacağına bakacağız. Öncelikle D N A, sana şunu söyleyeyim ve size de izleyen öğrenci, sayın, e, öğrencilerime. Üçünde, yani Mart'ın on dördünde daha doğrusu bu oyun çıkıyor. Yani zaten kaç Şubat'tayız şu an?
Hımm.
Daha Şubat'a girmemişiz. <laughs> Ben Şubat'tayım ama kafa olarak. Ama yani gerçekten çok erken çıkıyor.
Evet.
Çünkü sen bu on dördü silebilirsin D N A. Hatta eksi yedi yapabilirsin bu on dörde. Eğer Deluxe Edition'ı alırsan sanırım ya da pre-order yaparsan, o detaya bakacağız. yedi gün, yani bir hafta önceden oynayabiliyorsun. Bu yeni bir şey. Önceden Deluxe'ı aldığında böyle üç gün önceden falan oynayabiliyordun.
Hımm.
dört gün. Şimdi yediye çıkardılar. Seneye on dört olabilir. on sene sonra bir ay önceden oynayın muhabbetine bile girebilirler.
Bir ay.
Ee, ama öyle. Burada çok yorum yapılacak bir şey yok. Hangi versiyonlarda ne var onlara da geleceğiz videonun sonunda. İlk olarak bu trailer'ı reaksiyonumuzu göstermek isterdik ama çok fazla gerçekten görüntü var. Ve ben daha önceki yıllarda bunu hani reaksiyon videosu yaptığımda bana telif yedim. O yüzden durdura durdura, e, gitmek durumundayız. Şunu da kapatayım şuradan. Burada Roman Reigns'in yeni modeli var. Dur bakayım. Öncelikle şunu soracağım sana D N A.
Hı.
Ne kadar W W E oynadın? Yani hızlıca söyler misin? Ne kadar tecrüben var? Son oyunu oynadın mı? Ondan önce ne kadar oynadın W W E'nin?
W W E oyunlarını ya two K'yi çok fazla oynamadım. Bir two K, eee, fifteen çok fazla oynadım. Bir de, eee, bu son, yani yirmi dördü biraz oynadım ama aşırı oyun oynamış birisi değilim.
Hı hı.
Yani sadece biliyorum, o şekilde söyleyeyim.
Evet. Yani zaten evet, böyle sağlam bir bilgisayarın yeni oldu. O yüzden bundan sonra her türlü oynatacağım sana da.
Evet.
yirmi dört. yirmi dört Roman Reigns'ine, e, nazaran bu nasıl? Senin gözüne bir fark çarptı mı?
Ya tabii siz sene sene incelediğiniz için oyunları sizler için biraz daha şey gelebilir. Ben aşırı farklılık görmedim. Eee, ama yüz olarak biraz daha genişlemiş gibi gördüm sadece.
Yok, yok yani.
Yüz yüzü biraz daha gerçekçi olmuş. Oradaki sanki yirmi dörtteki o bu kadar, eee, yüzü gerçekçi değildi gibime geliyor.
Gerçekçi peki iyi anlamında mı? Yani daha iyi mi olmuş?
Daha iyi olmuş. Bir de biraz daha dardı suratı. Şu, şu an biraz daha geniş, biraz daha şey olmuş. Ben yüzünü daha gerçekçi buldum.
Ben de bu arada katılıyorum. Yani geçen seneye göre biraz daha iyileştirmişler. Ama zaten geçen sene de gayet iyi bir modeli vardı Roman Reigns'in. Hani işte o iki K on beşte mesela bence hiç benzemiyordu. Ya da çok garip bir suratı vardı.
Hımm, evet.
Oralardan buralara gelebilmemiz güzel. Buradaki farklı detay, adam doksan beş senedir aynı girişi kullanıyor. Big Dog Roman Reigns girişini kullanıyordu.
Evet.
Sonunda kemersiz olarak da ringe geldiğinde artık Tribal Chief girişini yapıyor.
O beni çok rahatsız etmişti. Evet, ben de hani benim oyunumda mı bir sorun var falan diye düşünüyordum. Çünkü kemeri değiştirdiğinde Cody'ye geçmişti.
Yok, hayır.
Oyunda da ben de değiştireyim demiştim.
Hı hı.
Bir baktım eski girişi yapıyor. Dedim ne alaka bu gimmick'le falan.
Evet.
Eee, bunun olması çok iyi olmuş.
Sonunda bence de yani çünkü bu bunu iki K yirmi ikide falan görmemiz gerekiyordu açıkça söylemek gerekirse. Neyse, geldiği iyi olmuş yani. Çünkü o zaman da bu Tribal Chief gimmick falan o kadar yüksek olmasa da artık tek başına giriş yapıyordu yani. Ve başlamış Tribal Chief gibi de neyse. Bunun olması güzel. Baksana abi bu arada yirmi saniye olmuş falan. Şey var yani. Hep, e, gerçek hayat görüntüsü.
Evet.
Şurada bir şey olması lazım durdurabilirsem. Çok ufak. Oo. Çok iyi easter egg yapmışlar. Heh, yani yeni SmackDown arenası mı bilmiyorum. Eskisi de olabilir. iki bin yirmi üçün falan olabilir. Ha, Roman Reigns'in bu girişi. Bak işte güncellemeyle bunu getirdiler D N A geçen sene. Ama sanırım bunun yeniliği iki kemeri var Reis'in.
Hımm. Evet.
Böyle bir giriş de eklemişler. Peki diyoruz, devam ediyoruz. Bakalım başka. John Cena'yı ufak bir görüyoruz. Ee, bu SummerSlam maçlarıydı. John Cena modeli de birebir aynı gibi ya.
O iyi, ba gayet iyi, evet.
Geçen seneyle. Hmm.
Önceki de iyiydi zaten.
Kostümünü. Haklısın. Kostümünü biraz değiştirmişler, o kadar. Zaten doğal. Bu giriş mesela bak, kendimi çok deli hissediyorum ama geçen seneyle aynı giriş, aynı animasyon. Yani üç, üç saniye gösteriyorlar bana ama hemen anlıyorum hangi giriş olduğunu.
Aynen.
Bir numarasını söyleyemem sana. Büyük ihtimalle Double Title Entrance nu-, numara bir falan bu.
<chuckles>
Yani o-, onu yenilememişler. Ama umarım daha fazla ikili kemer girişi eklemişlerdir. Gerçi Roman Reigns'in saltanatı bittiğinden beri artık çok fazla görmüyoruz ikili kemer o.
İkili kemer, evet.
Aynen. Ayrı bir şey de. Trailer'da. Ya buralarda bir yerde bu arada N X T'deki maçı da gösteriyorlardı böyle ringlerde ip olmayan bir maç. Yine detaylara geleceğiz, e, bu videoda. Fazla zaman harcamak istemiyorum. Şey bu. Bloodline'ın, e, showcase'inin olacağını confirmliyor. Zaten geçen videoda da konuşmuştuk ama senin yorumunu hiç almadım D N A. Bu, e, güzel mi yani Bloodline'ın hikayesini anlatmasını iyi buluyor musun?
Bence güzel. Ya, şöyle, çok yeni bir hikaye anlatacak bu sefer Show- Showcase. Yani daha önceki şeylerde bu kadar mıydı hatırlamıyorum. Hani ne bileyim John Cena'nın hikayesi, Rey Mysterio'nun hikayesi, e, iki K on beşte eski hikayeler falan okey. Ama daha yeni bitti hikaye. İşte daha geçen aslında Netflix'in ilk bölümünde bitti. Yani bu kabile şefi muhabbeti. Çok yeni bir olayı aslında Bloodline olayını acaba hani Showcase'de nereye kadar getirecekler tabii hikayeyi, o da önemli. Çok yeni bir hikayeyi oynuyoruz.
Hı hı.
O heyecan verici yani, güncel bir hikaye. O yüzden heyecanlı.
Evet. Bu tarz bir sürü daha bilgi vereceğim bu arada. Onlardan birini vereyim. Beni de heyecanlandıran şey şu, e, nedir o? Gerçek hayattaki görüntüye geçme muhabbeti. Neydi ya? Snapshot mıydı? Neydi? Nedense video çekince böyle önemli isimler aklıma gelmiyor. Gelse bu arada isme söveceğim çünkü belki o yüzden korkuyordur da gelmiyordur. Abi onu sonunda bırakmışlar. Yani baştan sona kadar oyun içinde görüntü göreceğiz.
Hmm.
Bu beni çok sevindiriyor.
İçerik üreticileri için kesinlikle çok iyi olmuş o.
Evet. Onun dışında abi onu ya Snapshot herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Abi sıkıntı şu. Sen oyunu niye yapıyorsun? Madem bize gerçek hayat görüntüsü izleteceksin. Giderim ben W-, Netflix'e alırım. Yani artık W W E Network'e alamıyoruz. Yani çok inanılmaz kötü bir şeydi. Hani rezalet bir şey. Ben oyun yapımcısı olsam ve böyle bir şey yapmış olsaydım Snapshot diye utanırdım herhalde. Kendime utanırdım böyle. Bir de insanlardan para alıyorlardı yani. Hiç geri duramam bu konuda. Yani dünyanın en kötü şeydi. O yüzden, e, sevindim. İyi bir adım olmuş o. Yani öyle duydum. Öyle duydum diyeyim.
Umarım öyledir.
Umarım öyle doğrudur. Bak arkada ne görüyorsun bu arada?
Aa, Prime'ı bile koymuşlar. Oha, çok iyi.
Hı-hı. Bir de spiker masasına dikkat edersen Corey, Michael
Yeni... Acaba o da değişecek mi?
ı-ı, değişmeyecek.
Hmm. O da değişse güzel.
Trailer'da gördüğün için. Yine aynı kadro. Ben bu noktada şey isterim artık. Yani ya bu kadrodan devam etsinler, böyle sonsuz söyleyecek şeyleri olsun bu kadronun, kaliteli spikerlik falan yapabilsinler. Ya da oyuna özel kadro getirin. Adamlara böyle yaptığında hemen adam gelebilsin stüdyoya ve spikerlik yapabilsin mesela. Dolayısıyla da bir sürü hani şey konuşabilsin böyle ve hiç kendini tekrar etmesin spikerler.
Evet. Seçebilsen ne güzel olur aslında. Arena gibi spikeri seçebilsen de güzel olur aslında.
O güzel bir fikir. Benim söylediğimden farklı. Ama eskiden yapabiliyordun. Ya yapabiliyor muydun bilmiyorum da SmackDown versus.
Hı.
Raw'da mesela şey yapabiliyordun. SmackDown seçtiğinde Jim Ross'la Taz oluyordu. Raw'da da Michael Cole'la Jerry mi ne oluyordu? J B L mi oluyordu? Hani öyle şeyler vardı ama mesela J R hep aynı şeyi söylüyordu her harekette.
He.
Çünkü hani yeterince ses kaydetmemişler böyle. Çok ayırdıkları için kendilerini.
İşte game development sorunları bunlar. Roman Reigns'in yüzünü buradan daha yakından görüyoruz. Harbiden çok sağlam olmuş. Bir zahmet.
Evet.
Bir zahmet bu arada. Ama bak.
Onun üzerine yapıyorlar zaten.
Aynen. Eldivenleri de çok hoş bence. Yani genel olarak beğendim.
Aynen.
Saçı da iyi. Bu arada ha, Yakup'u görüyoruz bak burada.
Yakup Fatu.
İ-, ilerleyen, yani bundan sonraki videolarımızda çok daha detaylı göreceğiz kendisini burada. Haberiniz olsun yani. Ee, Umaga'nın ilk debut zamanlarından bu kanka. Daha az, e, üzerinde dövmesi var. Yüz boyası farklı. Arkada da bak sadece eli gözüküyor ama menajeri var. Hatırlayanlar, bilenler, bu videoyu izleyenlerden herhalde iki kişi falandır. O bilen varsa ismini yazsın yorumlara. Ee, hem <chuckles> Aynen.
A artı puan.
Burada güzel bir şey var abi. Aslında saygı duruşu için ayağa kalkmamız lazım hepimizin. Çünkü Tangaloa. Tangaloa burada. <chuckles> Ondan sonra Değil mi?
Ve çok iyi olmuş ha.
Solo'nun saçını sanırım biraz yenilemişler. Kıyafeti belki. Tama Tonga.
O da çok iyi olmuş ya. Bu yan şeyleri de çok iyi yapmışlar.
Evet. Ee, tabii de Jacob da orada. Oyun içinde oynaması bayağı eğlenceli olacaktır. Ve bana ilginç gelen şey mesela daha iki sene önce ya da daha az bir sene önce şu ikili New Japan'da falan takılıyordu. Böyle çok ayrı bir dünyada takılıyorlardı. Şimdi iki K yirmi beşteler bir anda.
Hı hı. Ha, o eski ustaların hali. Ustaların eski hali.
Aynen.
Çok iyi.
O eski halinden eser. Batista WrestleMania otuz bu arada. üç yüz seneden beri oyunda olan bir şey. O yüzden dalgasını geçiyorlar şu an internette. Jey Uso'yu görüyoruz burada.
<chuckles> Çok iyi.
<chuckles> Ölmeden önce. Bir ara Hell in a Cell maçı yapmıştı bu ikili ama farklı kıyafetler giyiyorlar. Yani o Hell in a Cell maçına bir gönderme değil bu. Anladığım kadarıyla. Ee, ayrıca Minute Maid falan var. Normalde Snickers falan koyarlardı oyuna. Redbox koyarlardı. Şimdi Prime var oyunda. Daha çok şey görüyoruz. Ee, nedir o? Sponsor görüyoruz yani oyun içinde de. Yine aynı animasyon. Austin Theory tişörtü görüyorum bu arada.
Jey Uso'nun yiğit hali de vardır o zaman tahminen.
Zaten geçen oyunda vardı, o yüzden yüzde yüz var.
yirmi dörtte de var mıydı?
Aynen. Ee, Ichiban şey bu. Shinsuke Nakamura işte. Ee, Firefly Funhouse tişörtü falan. Wyatt Sicks daha doğrusu. Ee, buna da ayrı bu arada video yapacağız çünkü yetmiş seksen kişi falan belli oldu oyunda şu an. Tişörtlerden oradan buradan. Onları da inceleyeceğimiz ayrı bir video olur. Burası çok tatlı. Ee, video olarak göstereyim. Öncelikle Seth Rollins WrestleMania iki bin, şey Royal Rumble iki bin yirmi iki Roman'ı diss attığı zaman.
Evet ya. Evet.
Ee, şey var, Shotzi tişörtü falan var buralarda.
Şu çok tatlı, bak şimdi şunu göstereyim. Hop. Ya, o kadar ama olay yine barikattan atlıyor.
Barikattan, evet.
A E W Fight Forever'ı bilir misin?
Oyun olarak biliyorum ama hiç oynamadım.
Hmm. Ya geçen sene öküz gibi çaldılar. A E W Fight Forever'dan fikir çaldılar böyle. Biz de beğendik, bunu yapalım dediler. Bu sene de devam ediyorlar. Bunu A E W Fight Forever'da yapabiliyordun. üç yüz bin seneden beri W W E oyunları çıkıyor. Hiç yapamıyordun. Ama bu sene nedense akıllarına gelmiş eklemek.
<chuckles> Nereden geldi?
Allah Allah, evet. WrestleMania, son WrestleMania'nın arenası bu arada.
Evet.
Hop, cute. Undertaker var. Bu sene Undertaker üzerindeki spot ışığı yüksek. Ama ben açıkçası bu modeli pek beğenmedim. Geçen sene de vardı zaten bu model.
Çok değişmemiş gibi, aynen.
Yani bilmiyorum, ba-, bana güzel gelmiyor. Nedense gözüme çirkin geliyor ama şuna bak. <chuckles>
<chuckles>
Neyse. Cody Rhodes, Seth Rollins devam ediyoruz. Bu ışıklandırmada daha güzel tabii ki de Undertaker. Buradaki C M Punk'a ne diyorsun?
Punk.
Biraz sanki daha güzel gibi gözüküyor modeli.
Evet, yani, eee, daha gerçekçi duruyor. Sakallarındaki o beyaz detaylar özellikle çok hoşuma gitti. Yani güncel Punk olduğunu hissettiriyor yani en son hâlini.
Hı hı. Katılıyorum. Güncel olan tek o değil. Sanki arenada güncel böyle yeni. En azından yeni SmackDown logosu var. Onu, onu söyleyebiliriz.
Evet, aynen.
Titantron ama veya arenanın yapısı şu anki Netflix şovları gibi mi onu çözemedim.
Eee, aynen Raw'u görmek lazım.
Spear Reis. Animasyon ne? üç yüz seneden beri gördüğümüz Spear animasyonu. Orada bir değişiklik yok. Roman Reigns'in zaten güzel animasyonları vardı. Değiştirmemelerine pek şaşırmadım. Başka şöyle bir sinematik kamera geçişi yapmışlar.
Harika.
Bu ne diye sordun değil mi?
Evet, ilk trailer'ı izlerken ben sana bu ne hani burada burada mı dövüşeceğiz? Buranın ayrı bir şeyi mi var? Mekân olarak buraya mı gideceğiz? O tarz bir şeyimiz mi var?
Bu adı The Island'mış buranın. Açık dünya gibi işte. Geçen videoda da konuşmuştuk.
Hı hı.
Böyle kendi starını yaratıp burada geziniyorsun avatarınla. Sadece bunu, yani bunu tahmin ediyoruz daha.
Hıı.
Başka bir bildiğimiz bir şey yok. Söylemediler. İşte avatarına mesela tişört alabiliyorsun. Görüntü, görüntünü değiştirebiliyorsun. Büyük ihtimalle burada online modlara girebileceksin falan filan. Ee, bayağı oyun içi satın alınım, yani microtransaction dediğimiz meretlerden olacaktır burada. N B A'de de var çok benzeri. Ama bunun farkı güreş oyunu olduğu için hani çok daha fazla yere çekebilirler, daha eğlenceli şeyler yapabilirler.
Ne yapacaklar? Göreceğiz. Biraz daha detayına girmem gerekiyorsa aslında bütün detayları söyledim. Gerçekten çünkü başka hiçbir şey demediler bu konu hakkında. Üzücü bir şey var. Sadece PlayStation beş ve Xbox Series X and S'te var. Yani en güncel konsollarda var. PlayStation dörtte yok. Xbox'ın bir önceki konsolunda yok. Xbox One'da yok. Ve bilgisayarda da olmayabilir. Neden olmayabilir?
Hımm.
N B A iki K mesela yine bütün W W E iki K gibi her yere çıkıyor. Ama bilgisayara çıkan versiyonu eski jenerasyonun versiyonu oluyor mesela. PlayStation dört ile aynı oluyor.
Hımm.
Böyle bir şey olursa ikimiz de Türkiye'ye söveriz. Bu arada sadece biz ikimiz değil de.
Evet ya, gerçekten.
Öyle. Bakalım başka trailer'da. Heh, tabii ki de kapaklar var. Sen hangi, yani <laughs> hangisini alırdın sonsuz paran olsa? Öyle demeyeyim ki o zaman belli cevap da. Hangisi en beğendiğin kapak?
Ben Taker. Ya, sıralama yaparsam bir Taker, iki şu ağaçlı olan çok hoş.
Hı hı.
Bloodline temalı. üç de, eee, Roman Reigns'in olduğu derim.
Katılıyorum. Geçen seneye de benziyor aslında Cody Rhodes'la böyle.
Aynen. Yani aslında sadece Roman Reigns'in olduğu kapak daha da güzel yapılabilirdi sanki.
Katılıyorum ama bu ne biliyor musun? Bu standart fakir fukara versiyonu olduğu için bu kadar, bu kadar.
<chuckles> Alın lan size size bu kadar resim vereyim.
Aynen. <laughs> Harbiden yani üç sene farklı oyun kapağı olabilirmiş bunlar ama geçen seneyle beraber özellikle böyle bir gelenek başlattılar.
Evet.
Ne peki diyorum, hayırlısı. Ve son bir şey daha var. Yine bak on dört Mart'ta olduğunu söylüyor falan filan. Aha da bu. Pre-order yaparsan, ön sipariş verirsen Y six D L C paketi, yani buradaki herkesi oynanabilir karakter olarak alabiliyorsun.
Alıyorsun.
Yani alıyorsun hatta, alabiliyorsun demeyeyim.
Sonradan alabiliyor musun peki bunları? Mesela ön şey olarak almadım.
Evet, sonradan aylar sonra store'a getiriyorlar ve para vererek alman gerekiyor tekrardan.
Hımm.
Üstüne para veriyorsun. Yani hem oyunu aldın hem de bunlara para veriyorsun. O yüzden böyle pre-order yapıyorlar. beş kişi birden ilk defa pre-order oluyor yalnız. Normalde bir kişi falan olurdu. Yani bu, gittikçe işte her sene dozajı arttırıyorlar. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Onun dışında başka bir, e, bu trailer'da verilmesi gereken bilgi yok ama bu trailer dışında o kadar fazla şey açıklandı ki. Ya genel olarak ama bu trailer'ı izledin, hani detaylarını da şimdi duydun diye ne, ne düşünüyorsun?
Yani güzel, eee, yeni bir şeyler var gibi. Tabii diğer detayları da merak ediyorum ama, eee, özellikle Bloodline, eee, güreşçilerine, o tarafa doğru, eee, iyi bir yenilenme gözüküyor.
Hı hı.
Yeni gelen güreşçiler de ilk defa o burada olmasına rağmen güzel modellenmiş. Eee, o yüzden heyecanlı aslında. Dediğim gibi beni en fazla heyecanlandıran çok yeni bir hikâyeyi oynayacak olmak.
Hı hı.
Yani, eee, acaba biraz önce de dedim. Nerede bitiyor bu hikâye? Yani daha yeni, hatta bitmedi bence hikâye. Devam edecek bence bu Mania'da yine Bloodline olayları. Eee, bitmemiş bir hikâyeyi Ha, işte o aynen o tarz bir şey yapabilirler.
Belki D L C eklerler işte.
Çünkü hani dediğim gibi Netflix'in ilk şovunda Raw'da hani, eee, kabile şefliğini geri aldı Roman Reigns. Daha yeni olaylar bunlar. Bunu nasıl showcase'i nereye kadar devam ettirdiler? Çünkü sanki eee, nereden başlıyor tahminen? Yani Roman Reigns'in direkt gelmesinden mi acaba?
Uuu, şeyden, Yokozuna'dan başlıyor.
<chuckles> Bütün Samoalıları oraya.
<chuckles> Gerçekten bu arada yalan söylemiyorum. Yokozuna, e, ondan sonra Umaga, ondan sonra hani Rock, Roman Reigns falan hepsine gidiyor.
Hımm.
Abi çok detay var dediğim gibi bu videoda bunları söylüyoruz şimdilik. Başka bir sürü video gelecek. Ama evet, yani sadece Roman Reigns'in kariyerinin başından değil, ta Yokozuna'dan başlıyor, sana cevabım olsun.
Bütün Bloodline'ı inceleyeceğiz. Anladım.
Aynen, aynen. Öyle.
Tamam. O zaman evet, bir uzun bir hikâye çıkabilir. Tamam. <chuckles> Çünkü Samoalı gayet fazla. Okay.
Hı. Ben de okey diyorum. Bu, e, olayı aslında videonun sonunda yapacağımı söylemiştim ama buna ayrı bir video yapalım çünkü bu bile bayağı uzadı. Bir sonraki videoda hangi versiyonda neler var, e, hangi versiyonu almalısınız temalı olacak. Dolayısıyla seyirde kalın. Görüşmek üzere.